Bu açıdan baktığımızda uluslararası sistem ve onun önemli bir parçası olan Türkiye ciddi bir değişimin eşiğinde. Bu ne demek? Biliyorsunuz Covid'in tekrar yeniden arttığı, her ülkede arttığı ve bu arada Türkiye'de de arttığı bir dönemdeyiz. Ancak Amerika'da Başkan Biden'ın başkan seçilmiş olması yine Amerika'nın küresel rolüne işaretle bir değişime gösteriyor. Bu değişimin Türkiye'de dahil olmak üzere birçok ülkeyi etkileyeceğini biliyoruz. Fakat şunu biliyoruz ki büyük güçler rekabeti yine devam edecek. Biden transatlantik ittifak güçlendirmek istese bile neticede Rusya ile ve Çin'le nasıl bir mücadele içerisinde olacak? Bunların henüz ipuçlarını görmedik. Ama şunu biliyoruz, Trump dönemindeki kaos belki bu kaosu düzeltme çabasıyla Biden döneminde yepyeni hareketlilikler gündeme getirebilir. İşte böyle genel bir düzlemde iken ve Türkiye'nin dış politikadaki önemli hamleleri ortadayken Libya'dan, Doğu Akdeniz'den, Suriye'den Dağlık Karabağ'a kadar Türkiye bir reform sürecine girerek aslında yeni gelen dünyayı karşılıyor. Burada ekonomide yaşanan sorunlarla bağlantılı değil bu mesele sadece. Türkiye'nin yeni gelebilecek dönemde çıkacak sorunlara da bir hazırlık içerisinde olduğunu söylememiz gerekir. Ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu yenilenme kapasitesinin, yani bir yönüyle baktığınızda reformun ama mücadeleyi de aksatmadan, yani ikisi de bir arada Türkiye'nin milli menfaatlerini korumak için yapılan bu sentezin Cumhurbaşkanı liderliğinin en önemli özelliği olduğunu düşünüyorum. Birilerinin artık Erdoğan gidiyor, işte yıpranıyor, AK Parti yıpranıyor dedikleri yerde en cesur kararları alabiliyor. Bir süreç işlemezse yine o cesur kararı olarak onun sona erdiğini ortaya koyabiliyor. Geçmişte PKK'nın teröre başlamasıyla çözüm süreci bu şekilde bitmişti. Yine sistem değişikliği bu şekilde yapılmıştı. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu kapasitesini öngörmeyenler her zaman oyunun dışında kalıyorlar. Yani birkaç hamle sonra Erdoğan'ın ne yapacağını göremiyorlar. Ben bu anlamda hem küresel hem de ulusal düzlemde gerek görülen ihtiyaçlar çerçevesinde bir reform seferberliği içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Elbette bunun kolay olmayacağını bilmeliyiz. Kurumları elden geçirmek, adalete olan güveni yükseltmek, ekonomide piyasa ekonomisinin kurallarıyla dış saldırıları aşabilecek bir düzleme gelebilmek ve bu arada da dış politikada Türkiye'nin inisiyatifini zayıflatmadan bunu yapmak önemli bir performans gerektirir, bir liderlik performansı gerektirir. Ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bunu layıkıyla yapabilecek bir güçte ve noktada olduğunu düşünüyorum.